Romanya'nın başkenti Bükreş'teki Parlamento Sarayı'nda düzenlenen NATO Dışişleri Bakanları toplantısına katılan Türkiye Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'ndan son dakika açıklamaları geldi. İsveç ve Finlandiya NATO üyelik başvurusunda bulunmuştu. Türkiye teröre destekleri sebebiyle veto kartını kullanmıştı. İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyelik onay süreciyle ilgili konuşan Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu şunları söyledi: İsveç ve Finlandiya bazı olumlu davranışlarda bulunuyor ama onlardan özellikle terör hususunda daha fazla somut adım bekliyoruz. NATO Dışişleri Bakanları toplantısında onlardan somut bir adım görmediğimizi söyledim dedi. İsveç Dışişleri Bakanı Tobias Billström, Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ve Finlandiya Dışişleri Bakanı Pekka Haavisto ile NATO Dışişleri Bakanları toplantısında Bükreş'te yaptıkları görüşmeyi ülkesinin devlet televizyonu SVT'ye değerlendirdi. Billström ilerleme var diyerek yakında Türkiye'ye gideceğini belirtip şunları söyledi: NATO görüşmelerinde ilerleme sağlandı. Bunu dün Bükreş'te gördüğümüz diğer meslektaşlarım da onayladı. Çok yakında Türkiye'ye gideceğim ve Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu ile görüşeceğim. Orada birçok konuyu ele alma fırsatı bulacağız. Bu görüşmeyi de dört gözle bekliyorum. Dün Bükreş'teki görüşmede ortaya çıkan ilerleme sağlandıkça Türkiye'nin parlamentosu İsveç'in NATO üyeliğini onaylayacak bir noktaya gelebilir dedi.